İnsanca yaşamak farklı, aç olmamak farklı. yedi yüz yıl boyunca padişahın kulu kölesi malıydık. Onun için pirinci kaynatır, çorbasını içerdik. İki kaşık tarhanayı kaynatır içerdik. Bunu insanca yaşamayı sanırdık. Yemedik, içmedik, görmedik, gezmedik. Bilmediğimiz için bu coğrafyayı cennet sanıyoruz. Çünkü hiçbir yeri görmedik. Uçak parasına verecek paramız yok. Biz loru peynir sanıyoruz çünkü parmesanı, mozzarella'yı, gravyeri yememişiz. Çünkü bize vermemişler ve alamamışız. Burada insanca yaşayan bir kişi yok. Halinden memnun olanlar da kölelikten memnun olanlar. Onlar da hayatında yurt dışına çıkmamış. İnsanların ne yediğini, ne içtiğini, ne giydiğini, nasıl yaşadığını bilmiyor. Bizim I Q derecemiz kaç biliyor musun? doksan. seksen dokuz gerizekalılık seviyesi. Sen bu toplumdan ne bekliyorsun? Hayatında somon yemeden geçiren insanlar var. Hani İstiklal Marşı'nda biz ezelden beri hür yaşadık, hür yaşarım diyor. Yalan. Biz padişahın kulu, kölesi ve malıydık. Canımız, malımız ve namusumuz. Bak namusumuz da onundu. İsterse malımıza el koyuyordu, isterse canımızı vurduruyordu, isterse e, yatağımızdaki karımızı alıp koynuna sokuyordu. Şimdi değişen hiçbir şey yok. Bu toplumda hiçbir şey değişmez. Daha da kötüye gider. Yani onun için hiçbir şeyi tartışmayalım. Bizim I Q'muz doksan. yüz olmaz. Bu halk bunlara layık. Böyle gidip gelecek. Dolar olmuş on dört lira, on beş lira. Bundan yirmi sene evvel Ruslar, Ukraynalılar buraya fahişeliğe geliyordu. Şimdi turizme, tatile geliyorlar ve biz onlara hizmet veriyoruz. Hizmet veren insana ne denir biliyor musun? Hizmetçi. Biz Avrupa'nın hizmetçisiyiz. Buradaki insanların hepsi aç. Karnım doyan diyen de kölelikteki yaşam tarzıyla. Ben yüz tane hayvan bakıyorum. Onların da karnı tok. Bizden daha fazlasını bekleme. Bizim toplumumuz bu. Şükredecek. Neden şükredecek? Yok gerekirse soğan ekmek yiyeceğiz diyor. Efendileri bin odalı saraylarda yaşasın. Ejder meyvesi yesin. Hanımları yirmi beş bin dolarlık çanta alsın diye soğan ekmek yemeyi kabul ediyor da ben kabul etmiyorum. Ben insanım. İnsanca yaşayacağım. Dünyanın hiçbir yerinde böyle çakma kıyafet yok. Biz alamadığımız için her şeyin sahtesini, bak yemenin, içmenin, gezmenin ve yaşamanın sahtesini yaşıyoruz. Sor bakalım bir kişiye, herkes Müslüman. Bir kişiye sor bakalım Hazreti Muhammed'in ölüm tarihini bilen bir kişi var mı? Sor bir kişiye. Ya bir kişiye sor, bir kişi gelsin şu gün desin, ben cebimdeki her şeyi vereceğim. Ne söyleyeyim ki artık?